Hasan Ağa'da siyasi bir tartışma. <clears throat> Aşırı fikirleri olduğu söylenen ve hiçbir tartışmayı alkolsüz devam ettirmediği ve bu yüzden de girdiği her tartışmadan çıktığı iddia edilen Psikopat Volkan bir müzik uzmanı idi. Psikopat Volkan genelde İktisat Fakültesi'nin Dokuz Çeşmeler biraz üzerinde bulunan Rasta Kafe'de oturur ve kendisiyle tartışmak isteyen büyücülere "Ebenizin örekesini yandan gördünüz mü? Ben düzden gördüm" gibisinden laflar ederdi. Müzik konusunda ise çıkıntılık yapmaz ve tonguç suratlı deneysel rockçu ile onun sürekli arkadaşı sık sık ağızlı Serkan ile aklınıza hayalinize gelmeyecek müzik muhabbetlerine girerdi. Tonguç ve grubu şimdilerde bir değirmencikle süslenmiş olan ana meydanın köşesindeki evde sürekli müzik çalışırlar ve Erich Zann'ın melodilerini yakalamaktan uzak da olsalar deneysel rock yapmayı becerirlerdi. Bu nasıl bir cümle? Psikopat Volkan ise duvarları yarı çıplak kadın resimleriyle boyanmış ve çay bardakları sadece bir kez sudan geçirildikten sonra hizmete sunulan Rasta Kafe'de bu müzikçilerle kah Led Zeppelin, kah Neveser Kökteş üzerine tartışmalar yapardı. Psikopat Volkan'ın bilmediği müzisyen, duymadığı bestekar ve değerlendirmediği güftekar yoktu. Kel Talat, Kürt kökenli bir ruhi bunalımlı idi ve okulda bu grubu Natürel Salih'ten önce temsil eden en önemli adamdı. Sıkı bir sosyalist olmakla övünse de arkadaşlarına faizli borç vermekle de ün yapmıştı. Salmış da olsa daha iyi olurmuş ama işte sıçtık. Ondan bu şekilde borç alanlardan biri de İrinli Haskas idi ve bu borcun geri ödemesi süreci üniversite içinde itiş kakışa varan siyasi olaylara sebep olmuştu. Talat, Jethro Tull hayranıydı ve şimdilerde bir beyaz eşya deposu işlettiği söyleniyor. O zamanlarda şahidim ki sadece siyah zeytin yiyerek 4 sene boyunca yaşayabilmişti. Paralarını ise gökkuşağının altına gömdüğü bilinir. Hapçı Halil okula girdiğinin ilk yılı evlenmiş büyük bir gitar ustasıydı. Yarı deli bir insandı. O yıllar sonra öğretim üyesi olmuştur. Fakat öğrencilerden öğle yemeği, şurası gözükmüyor arkadaşlar pardon. Öğle yemeği parası istediği görülmüş ve en sonunda tekrar müziğe dönmeyi tercih etmiştir. Zamanında onun bir Washburn gitarının telini Mari çekerken bile bile koparttığımda zorlukla da olsa ilginç bir hareket cevabını vermişti. Muazzam bir kişiliktir. Aynı gecenin sabahı uyandığımızda ikimiz de yerde yüzüyorduk. Çünkü evi bütün gece su basmıştı. İki kafadar bulabildiğimiz çözüm Ç'nin halılarını 5. kattan aşağı atarak sokakta kurumalarını sağlamak olmuştu.
Son katılımcı ise Buca flütçüsüydü ve bu tartışmaya salt ortamda müzik çalmak için katılmıştı. Flütçü akşamüstü saatlerinde bahçeye aniden gelir, tüm masaları tek tek dolaşıp çeşitli istekleri çalar ve geldiği gibi aniden ağaçların arasında yok olur giderdi. Gerçekten de tatlı bir meltem gücünde ve koyulaşırken içimizi hoş kokularla dolduran ilkbahar akşamüstüsünün simgesel kuşudur flütçü Buca'da. O akşam bahçede bu hiçbirini flütçü hariç gram siklemediğim gerzeklerle beraber alkol basıyordum. <clears throat> Harcadığım ilk dönem harcımı ailemden tekrar nasıl isterim diye planlar yapıyordum. Hasan Ağa'da henüz sincaplar vardı ve onları izlemekten çok keyif alırdım. Talat ile Volkan arasında geçen çok ilginç ve ülkemizin siyasi konularına enteresan notlar düşen tartışmayı sizlere çok özetle aktarmak iyi olacaktır diye düşünüyorum. Tabii bu pislikler beni de bu işe dahil etmekten geri durmadılar. Kel Talat. Kürtler yüzyıllardır isyan içindeler zaten, yeni bir şey değil. Psikopat Volkan.
Yüzyıllardır da buradaki egemen güçlerin bir iç ögesi olarak görev de yapıyorlar ama.
Hapçı Halil. Piyon, içki parası var mı sende? Flütçü. Yok mu paranız? Kel Talat.
Kürtler buradaydı, hep burada. Türkler işgalcidir.
Psikopat Volkan. Orta Asya'daki Kürt köylerine ne demeli? Buradaki yaşlı Kürtlerin Orta Asya'ya anavatan diye bakmalarına ne demeli? Kel Talat. Her boku kendine yontarsın zaten. Hapçı Halil. Zeppelin dinledin mi hiç flütçü? Flütçü. Dinlemedim. Sen dinledin mi? Kel Talat. O halk dinini seviyor. Devlet dini bile yasaklıyor. Psikopat Volkan. Türk tipi İslam yaşanır bir tarzdır. Türkler İslam'ı alıp sosyal bir din haline getirmişlerdir. Türk tipi İslam kadınlı erkekli yaşanılır ve güven esasına dayanan
modern bir dindir.
Çöl tipi ise bize uymadığı gibi İslam'ın modern zamanlarda yaşanır bir din olmamasını sağlayarak sona ermesine de sebep olabilir. Kel Talat. İlyas Salman'ı severim. Halkını savunuyor ve cezalanıyor bu yüzden. Psikopat Volkan. Ulan manyak Çiçek Abbas'ı kim sevmez? Hem İlyas Salman Türkmendir. Kel Talat. Bir Kürt devleti kurulmalı orada. Çünkü oradaki yerel halk Kürtler. Psikopat Volkan. <laughs> Ulan faizci Cemal. Bir apartmanda kat mülkiyetim var diye o apartmandan kopmam mümkün olur mu? Sen artık Diyarbakır akrabalarını görmeye pasaportla mı gideceksin? Kel Talat. Bu ülke Cumhuriyet tarihi boyunca Kürt bir genelkurmay başkanı çıkaramadı. Psikopat Volkan.
Ha bak o doğru ama sırf Cumhuriyet'in suçu değil o. Diğer etnik unsurlardan çıkıyor da niye sizden çıkmıyor? Halbuki Çanakkale'de Kürt şehitler de saymakla bitmez derler. Ama niye bu büyük devletlere piyon olma huyu sonradan sonradan? Oğlum Talat, Avrupa'ya gidip ne kadar ezik adam, duygusal adama yaparsan yap yüzüne evet Türkler sizi ezdi diyecekler ama arkadan Viyana önlerine otağı kurmuş Türk askeri bunlar diye düşünecek o Avrupalı yavşaklar. Türk bir markadır lan. Sen bir kere bulaşmışsın <laughs> değil. Kürt kökenli Etiyopyalı olsan. Anam sayfayı kaçırdım ya. Pardon. Arkadaşlar işte görüyorsun böyle boktan bir tartışmaydı. Durun sayfayı buluyorum tekrar. Yalan mı acaba ben de bilmiyorum da yani. Heh. Heh. Kürt kökenli değil Etiyopyalı olsan o damga çıkmaz artık senden. Çıkarma da zaten bitiverirsin, yutarlar seni. Türk kavramını oluşturan ögelerden biri olmaktan gurur duy. Çünkü senden nefret eden Batı'ya modern zamanlarda karşı durabilen tek medeniyettir o. John Lennon abimizden özür dileyerek salıyorum bu real politik analizi. Yoksa abi çabamız hep o yöne. Savaşsız ve ordusuz bir dünya. Ama haklısın da aslında. Gerçi Kürt Cumhurbaşkanı çıkardı bu ülke ama haklısın. Kürt Genelkurmay Başkanı eliyle terör örgütü üzerine harekat düzenlediğimiz gün bu iş bitmiş demektir. Keltalat. Ulan pislik, borcunu ödesene önce. Bu konuşmaları yapmadan borcunu ödesene yüzsüz. Şimdi de Kürt dostu, insanlık dostu mu kesildin lan? Ben Türk değilim lan. Psikopat Volkan. Lan öylesin oğlum. Türk bir etnik madde değil, bir yaklaşımdır lan. Sen ne kadar inkar edersen et, Avrupalı'nın gözünde o Osmanlı askerisin sen. Hulagusun sen. Zaten seni oradan çıkarma çabası da ondan ya. Türk sen güçlüsün, öteki türlü zayıfsın, bir avsın, av. Piyon ben yani. Kesin be, kızlar nerede? Kız yok mu oğlum buralarda hiç? Flütçü. Masanın tadı kaçtı. Hapçı Halil. Jethro Tull geliyormuş. Keltalat. Nereye? Psikopat Volkan. Diyarbakır'a. Keltalat. Siktir lan pis herif, bir de dalga geçiyor. Psikopat Volkan. Ulan Talat, sen bilet alama diye yeminle vermeyeceğim borcumu sana lan. İnsanda utanma olur lan. Gelmiş burada her nimetten faydalanıyor. Sonra da bir sürü ayrılıkçı bunalımlı trip. Git lan orada üniversite oku lan o zaman. Nerede? Diyarbakır mı? Hayır. Erbil'de. <laughs> Keltalat.
Ülke hepimizin değil mi lan? Nasıl kovarsın beni? Burası da benim ülkem. Faşist şerefsiz. Alacağım o borcu lan senden. Paramı alacağım. İsterken yalvararak borç isterken iyiydi değil mi? Hırsız Volkan. Piyon. Çok sıkıcı pis heriflersiniz lan siz. Öğrettiklerimi yavaş anlıyorsunuz. Topluca. Ne öğrettin lan sen pis ciks? Piyon. Kıskançlıkla yaşamayı öğrettim. Bunu içinizde tutmayı öğrettim. Flütçü. Lafım sana değil. Bu piçer metroplara. Flütçü. O halde sizlere yarın tambur çalmayacağım. Dürri Turan çalmayacağım sizlere. Halil. Hapçı Halil yani. Yarın Ayyaş Volkan'la Lokolup'ta çalıyoruz lan. Gelin dinleyin. Piyon sen gel mutlaka. Çıkışta bira çekeriz. Piyon. Gelirim kardeşim. Türk sanat müziği de çalar mısınız? Halil. Çalarız, sorun yok. Talat. Orada görüşürüz lan. Yarın o zaman. Taşkınlık yapma orada da piyon. Rica ediyorum ya. Ben yaşlı adamım. Bıktım senin bu hareketlerinden ya. Gibi gibi gibi. Sincaplar koşsun, kargalar uçsun ve herkesçikler keyif içinde gülüşsün diyerek noktalıyorum bu tartışma özetini. İşte size o günlerin Hasan Ağa Bahçesi'nden bir siyasi tartışma örneği. Saygılarımla. Piyon.